Uyudun mu kız?
Uyumadım daha.
İyi yaptın. Bana bak.
Hı.
Zeyno be.
Efendim hayatım?
Diyorum ki şunu çıkarsak mı ha? Hı?
Bunu mu neden?
Altında çok güzel şeyler olduğunu duydum da.
Ya çok salaksın, çok manyaksın.
Ne var kızım? Özledim sevgilim be.
Ben de çok özledim sevgilimi.
Hadi hadi aşkım hadi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Çok terlemeyelim, tamam mı?
Daha çırılçıplak kaldıktan sonra terlemeyiz ki.
Tamam ama ter üzerimize kurursa hemen biz hasta olabiliriz.
Olmaz işte diyorum sevgilim.
Tabii de çok çok hareketli. Böyle paldır küldür yapmasan toz kaldırma lütfen.
Sevgilim ben neyi kaldırıp neyi kaldırmayacağımı çok iyi biliyorum.
<laughs> Ya çok manyak.
Merak etme sen.
Çok manyaksın. Manyak. Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ay salak. Ya çok salaksın.
Bu ne lan?
Ne? Ne?
Sarımsak mı yedin sen?
Ha, evet. 2-3 diş yuttum grip olmamak için doğal antibiyotik diye.
Of. Aman iyi halt ettin Zeynep'ciğim yani. O doğal antibiyotiğin doğal olarak içine kaçırdı bizimkini.
Özür dilerim. <laughs> O kadar kötü kokmuyordur ya.
Kokmuyor mu? Of ya of deme ya. Geç dön öbür tarafa Allah kahretsin. Aman. Keyfimizin içine ettim be Zeyno be. Ya hoflama.